Mermer Roma dönemi üçüncü yüzyıla aitmiş. Evet, şu an Likya Müzesi'ndeyiz. Likya Müzesi ile ilgili burada bir takım bilgiler bulunmakta. Ama asıl güzel şeyler burada. Evet. Doğu Roma dönemine ait paralar. Yukarıdaki görüyor musun? Aşağıdaki sikkeler. Bunlar o dönemde bu paralar kullanıyor. Görüyor musun?
Oralar neden boş?
Oralarınkini bulamamışlar. Ya birileri çalmış ya birileri şey yapmış. O dönem kullanılan paralar. Bakın burası. Roma dönemi paraları. Helenistik dönem. Bakın milattan önce paralar ne kadar küçükmüş çocuklar. Fatma buraya bakar mısın? Ne kadar küçük.
Hani?
Milattan önce.
Onlar değeri küçük olan para olabilir.
Evet. Yine Helenistik dönem.
Bir kuruş kadar minik bazıları.
Evet. Paralar bayağı bir küçülmüş. Şuradaki yazıtlara bakalım. Evet. Neymiş bu yazıtlar? Kireç taşından Roma döneminde. Aziz Nikolas Kilisesi'nden getirilmiş bunlar. Bu mermer de yazıt parçası yine Aziz Nikolas Kilisesi'nden getirilmiş. Yine yine bir başka yazıt burada.